Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekiyorum. Chester oynayacağım. Chester e, on iki kademe yirmi yirmi bir falan yapmayı düşünüyorum. İnşallah yaparım. Şöyle. Hmm. Şöyle şöyle. Alırım bence diye düşünüyorum. Mortis baba gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya. O yüzden adam yükünü çaldı. <laughs> Evet. Hop, evet alamadık. Mortis gelsin, ben onu güçlü. Gel lan buraya. Korkak. Gel lan buraya. Gelmiyor korkağa bak ya. Neyse ben gidiyorum burada. Oo. Adam beni iyi taklaya getiriyor. Vallahi da bu taklaya getirdi. Bir kere daha vursa ölüyordum lan. Kurtuldum. Bilmiyorum, bir kere daha oynayayım ne? Bir kere vurayım lan. Bir kerecik. Şurada biri var mı? Oh. Aha. İyi yakıştırmadım adamı. <clears throat> Mortis burada benden kaçamaz. Deyince Mortis. Neyse artı altı kupalık. Acı Manchester görevini tamamladım. Hop, hop, hop. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir tane on sekiz bin kupa olmaya çalışacağım. on sekiz bin kupa iyi olur benim için. Çünkü neden olmasın. Bugünkü videomuz biraz uzun olacak. yirmi kademe chest yapana kadar videodayım çünkü. <laughs> Grom'u alabilirim. Tek Grom'u alabilirim. Bir de Pam galiba. O yük alsın benim için. Tamam. Hop. O canı fazla. Sıkıştırdılar lan beni. Benim tarafım niye çok canım var? Aa, bak kovalamacadayız. <clears throat> Arkadaşlar lütfen abone olun kanalıma. Ya can gelseydi ya. Hep can gelir. Canım az olduğunda da can gelmeyeceği tutar. Oh. Yani korkutmayı başardım. O gelsin ben. Neyse. Canım mı? Canım mı? Ee, öldüm. Evet arkadaşlar. Bir aksilik oldu. Ben bir şey yaptım. on sekiz bin kupa olabilirim inşallah ya. on sekiz bin kupa çok iyi çünkü benim için. Arkadaşlar kuzenim yirmi bin kupa. Onunla da video çektim zaten. Chester oynamak çok zevkli. Dog'dan kaç. Yeni oyunumuz Dog'dan kaç. Dog beni alırdı. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ahmet Can. Yok Ahmet Gen. Şurada pusalım ya. Şimdi vurayım da ne Allah rahmetine kavuşturmaya çalışacağım. Ya hayır ya. Ama o içeride biri yok. Sen kaç En sevdiğim, en sevdiğim. Bu bombayı çok seviyorum.
Hani üstüme üstüme geliyor sanki alabilecek gibi. <laughs> Mal. Bu dünyada herkes var. Herkes mal ya. Dört kişi kaldı. Bir de yüzde yüz burada saklanıyordu. Ne oldu? Hmm, burada çıktı. Altın yıldız diyesi mi olur? O Crow beni zehirlemeseydi ben orada onu alıyordum ya. Neyse. elli kupa kaldı. yedi bin dokuz yüz kupa olmama. Ben ortaya gideyim hemen ya. Ya da gitmeyeyim, dok varmış. Arkadaşlar bende dört efsanevi var. Sanki ilk efsanevim gibi her şeye Chester koydum. Çünkü Chester'ım ilk defa alıyor. <clears throat> O yüzden bir maldım. Malım. Daha doğrusu. Dog Bey. Müsait misiniz? Dog ben şurada haşlandım da. Oh, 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 hayır ya. Neyse bir yedim. En azından eksi bir. Üç, yedi falan değil. Yedi olsaydı kafayı yerdim. Arkadaşlar bebek falan sesi gelirse özür dilerim. Kardeşim. Lan burada biri vardı. Arkadaşlar bu emojiler can veriyor. Ünlü savunma.
Sonuç dünyanın en güçlü karakter. Arkadaşlar, sizin de kanalınız var mı? Söyleyin ha. Evet. Evet, alayım seni. Ne geldi ki en İşte başlayacağım. Oraya hadi gel, hadi gelsene Ali. Oo. Bayağı çok vuruyor. Gelmesi lazım. Lan boşuna bastık ya. Ali, Ali, Ali. Hayır, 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 hayır. Hadi gelsene. Hadi, hadi, hadi gelsene. Ha. Ali'yi donduracağım. Şurada biri var, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Öleceğim ve üç kişi kaldı. Niye bana çatışıyor lan? dokuz yüzlü korsanı. Onun ben seni. Hepsi niye bana vuruyor? A S L'lere ben bunu saklanarak oynayacağım. Arkadaşlar, Chester'ın bu kostüm kötü mü? Ama bence en iyi kostümlere göre en iyisi bu.
<laughs> Hepsinin yüklerini çaldım. <laughs> İyi yapmış mıyım? Saklanacağım burada. Bir de şöyle. Ne oldu canım benim? Ouch. Öleceğim ben öleceğim. Kaç. Yapma. Hemen vurabilirim inşallah. Ben ona dalmayayım ben bence. Yoksa öleceğim.
Yo, ben gidiyorum.
Oh! Hayır öleceğim, öleceğim. Öldüm. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.